Yine annem mi?
Babaannem. Müsaadenizle. Kalkmam lazım.
Tabii tabii buyurun.
Efendim babaanne.
Mirza. Oğlum. Leyla kayıp. Kız evden çıkmış. Evladım yol bilmez, iz bilmez. Hadi gel bul karını hadi.
Nereye gitmiş ki?
Ne olacak? Annene kavga etmiş. Yani daha doğrusu annem biraz kızın üstüne fazla gitmiş. Evladım, bak hava çok soğuk. Çocuğun vebali üstümüze kalır. Hadi gel bul karını hadi. Siz niye dikiliyorsunuz ikiniz? Ha? Hadi. Hadi çıkın. Çıkın kızı arayın. Yürü Kezban yürü. Allah. Allah'ım kıza yardım et. Çocuğa yardım et.
Burası neresi ya? Her yer birbirine benziyor.
Abi ne olmuş?
Leyla kayıpmış. Babaannem bul dedi bana.
E bulalım abi.
Onu sen bul. Bu toplantı benim için çok önemli. Uzun zamandır bu anı bekliyorum.
Abi bir yere normal iş olmadan gidemezsin değil mi? <laughs> Ben de beni yemeğe çıkardığını düşünüp sevinmiştim. Hem senin karın kayıp. Ben niye gidip buluyorum?
Oğlum senin de yengen. Evin orada kaybolmuş. Fazla uzağa gidemez. Git bul getir. Hadi.
Tamam ama ben daha önce hiç görmedim.
Merak etme. Görür görmez o olduğunu anlarsın. Hadi. Hadi göreyim seni.
Öf abi ya.
Hiçbir yere gitmiyoruz Kezban.
Ama Firdevs Hanım, kız buralara yabancı, kaybolmuştur.
Bırak, kaybolsun. Ne hali varsa görsün sümsük şey. Gel bakayım sen şöyle. Anlat bakalım şimdi. Bu kızla ilgili neler biliyorsun ha?
Şey, paltosu da burada kalmış.
Bırak. Gelir alır paltosunu. Şimdi söyle bakalım. Bu kız neyin nesi, kimin fesi ha? Ne yaptı da benim oğlumu kandırdı? Söyle Kezban.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İyi günler. İyi günler.
Ne yaptılar acaba? Leyla'yı bulabildiler mi? Garson. Hesap alabilir miyim?
Ben de çok tanımıyorum. Ama çok sessiz, sakin bir kız.
Bana bak Kezban. Seni bu evde ben tutuyorum. Bana tutup da o Leyla denen kızı övmeye kalkma. Nikahta anası babası var mıydı?
Ben gitmedim ki. Ama duyduğum kadarıyla annesiyle bir de sakat kardeşi varmış.
Nerede yaşıyor bunlar?
Mamak tarafındalarmış.
Eyvah, eyvah! Sakın bu kız hamile olmasın ha. Böyle apar topar evlendiklerine göre kesin bu işin içinde bir şey var.
Mirza!
Leyla?
Siz kimsiniz?
Hadi gel. Çok üşümüşsündür, hava soğuk.
Kimsiniz? Beni nereden tanıyorsunuz?
Ben Mirza'nın kardeşiyim. Adım Fırat.
Fırat? Mirza nerede?
O şeyde seni arıyor. Hadi gel. Hasta olacaksın.
Söylesene Kezban ha? Yatakta mı yakalandılar bunlar ha? Söyle!
Yok hanımım, ben öyle bir şey duymadım.
Dinlemezsen duymazsın tabii ki. Bu Leyla denen kız böyle bir günde evlendiğine göre ne yaptı acaba ha? Kesin bu işin içinde bir ahlaksızlık var, kesin!
Yok, Leyla öyle biri değil.
Sakın, sakın bana Leyla öyle biri değil deme! Ben Mirza'ya o kadar güzel kız seçtim, tutmuş bana bundan bahsediyor. Olacak iş değil, olacak iş değil!
Geç hadi geç. E çekinme geç.
Ne oldu sana evladım? Ha, ne oldu? İyi misin sen?
Yere düştüm. Özür dilerim.
Tamam tamam. Olur mu öyle şey? Kezban. Sen Leyla Hanım'ı al. Banyoya götür. Güzelce temizlensin. Yardım et.
Babaanne.
Çamura düşmüş, beceriksiz.
Ha. Kesmemişsin saçları. Alacağım makası sonunda ben keseceğim.
Keseceğim babaanne.
Abin nerede?
Leyla'yı arıyor. Haber vereyim de gelsin.
Ara hemen. Ara ara. Gelin. Gel buraya. Gel buraya. Bir daha böyle bir şey olursa altından kalkamazsın. Anladın değil mi? Anladın.
Kızım, ablan aradı mı?
Yok anne, aramadı.
Görüntülü arayacaktı, bizi eve gezdirecekti.
Herhalde vakti olmamıştır.
Kızım kime diyorum?
Yok anneciğim, aramadı.
Deniz.
Onu şimdiden çok özledim.
Merak etme yavrum. Ablan iyi olacak. Bak çok güzel bir eve gelin gitti.
Anne, orada ablama iyi davranırlar değil mi? Bugün Mirza eniştemin annesiyle karşılaşacaktı. O kadın ona kötü davranmaz değil mi?
Yok kızım. Mirza ablanın yanında onu korur.
Korur değil mi?
Korur elbet. Hem sen emin ol. Ablam bizden çok daha iyi haldedir. Hem, hem bu gece onlar için çok özel. İlk geceleri kız.
Anne ya.
Öyle ya. Şimdi o evde herkes ablana özeniyordur. Böyle el üstünde tutuyorlardır. Ee, kolay değil. Onların soyadını ablan yaşatacak.
İnşallah dediğin gibidir anne. Ablam nasıl benim üzülmeme dayanamıyorsa ben de onun üzülmesine dayanamam.
Kız soğanı doğramadan ağlattın beni. Hadi kalk, daha sofrayı hazırlayacağız hadi.
Canım ablam benim. Çok mutlu ol. Hem de çok.
Heh, abim de geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Mirza, neredesin sen?
Babaanne Leyla'yı arıyordum. Ama Fırat benden önce bulmuş, sağ olsun.
Mirza, neredesin sen? Hı? Neden telefonumu açmıyorsun? Evlendiğin için mi?
Hem o, hem de şirketle yeni gelişmeler yapıyoruz. Yatırımlar yapıyoruz. Çok yoğunum anne. Sürekli çalışıyorum.
Çok güzel. Bu arada da evleneyim, aradan çıksın dedin öyle mi? Böyle şey olur mu oğlum ha? Öğle yemeğine çıkar gibi evlilik olur mu? Bu ne rezalet? Açıkla bana bunu.
Anlaşıldı. Siz anne oğul tatlı tatlı konuşun. Ben odama çıkayım, biraz dinleneyim. Ha Mirza, bu arada karın odanda bekliyor oğlum.
Mirza, hadi anneciğim. Sen bana gerçeği söyle bak, ben senin annenim. Sen şimdi bu kızla bir gece geçirdin. Ondan sonra da bu kız senin başına bela oldu öyle değil mi?
Anne, ne diyorsun ya? Saçmalama.
Saçmalayan benim öyle mi? Heh? Ben sana o kadar kız bulayım. Sen git neydi belirsiz bir kızla evlen. Ondan sonra da saçmalama anne. Pes doğrusu Mirza, pes.
Anne, benim düğün, nişan. Böyle şeylere zaman ayıracak vaktim yok. Beni iyi biliyorsun. Kestirmeden hallettim gitti işte.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Senin gözüne perde inmiş, perde. Aç şu gözlerini artık, aç.
Daha iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Çok iyi bir çocuksun sen. Otur hadi otur. Aa, bu gece evliliğiniz için çok önemli bir gece. Bak, bunun için şimdi yaşananları unut. Temiz bir sayfa aç. Bu gece torunumla aranda bir ilmek atılacak. Bu ilmekte ne kadar çok şefkat, ne kadar çok teslimiyet olursa evlilik o kadar sağlam olur. Anladın? Merak etme. Geri kalanı ben unutmadım. Sonra konuşuruz.
Alo, Çiğdem. Sen o toplantıyı saat on gibi ayarla. Ama sessiz sakin bir yer olsun, tamam mı?
Oğlum, Mirza.
Anne, yeter. Hala evlilik meselesinden bahsedeceksen hiç başlama. Sana iyi geceler.
Ay çok fena. Çok fena.
Mide ilacınız.
Getir getir. Sen en iyisi bana bir kutu getir.
Getireyim mi?
Tabii getir ya. Hepsini içeyim de öleyim gideyim bir an evvel. Bu gidişle kaynanamla oğlum zaten beni öldürecekler. Kezban.
Düşünebiliyor musun? Güya oğlum evlendi. Düğün evimi, cenaze evimi belli değil. İnanamıyorum. Oğlum hiç tanımadığım varoş bir kızla evlendi. Ve şu an onunla aynı odada. Ay bu kabus, kabus düşünemiyorum. Çok fena, çok fena. Ay. Ay. Ne dikilip duruyorsun burada? Git içeri sen de. Çok fena. Ay çok fena bu, çok.
Kalbinin atışını buradan duyabiliyorum.
İyiyim.
Kusura bakma, işim uzadı. Yoksa daha erken gelirdim.
Sorun değil. Ben beklerim. İş daha önemli.
Nihayet bu evde benimle aynı fikirde olan birileri var. Annemin kusuruna bakma.
O nasıl söz? O senin annen. Ben ona asla kırılmam. Hem haklı da. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Bir anda evde geliniyle karşılaştı. Zor bir durum onun için. Ben anneni anlıyorum. Ben aynı şeyi anneme yapsam dünyayı başıma yıkardı. Şey, Mirza, ben sana bir şey anlatmak istiyorum. Eski bir anı. Çiftlikte seninle son karşılaşmamız.
Alo. Fırat Gül'ü aldın mı? Yatırımcı gelmeden burada olun. Çok işimiz var. Önemli dediysem önemli. Hadi. Nerede bu ceket?
Günaydın. Kıyafetlerini hazırladım. Dolapta karışmışlardı, ütüledim. Ceketin de, tişörtün de, pantolonun da burada. Yardım edeyim.
Gerek yok.
Hı. Çıkmamı istiyorsun. Pardon.
Şimdi aranmaz tabii ilk gün. Karı koca hasbihal ediyorlardır. Ay, Mirza hediyeler almıştır. Zengin bunlar. Romantik işlerden de anlar. Çiçekler almıştır belki, hani filmlerde vardı ya, adam güller koyuyor kızın başına, kız uyanıyor. Ay Allah'ım, nasıl geçti acaba ilk geceleri? Ölüyorum meraktan.
Anne?
Kız uyanmıştınız değil mi? Erken aramadım inşallah.
Yok anneciğim, uyandık. Çok oldu.
Oh oh, iyi iyi. Hadi hayırlı sabahlarınız olsun. Ee, içtiniz mi ilk gün şerbetinizi ha? Bak evliliğiniz tatlı olsun diye o ha. Adettir. Dediğim her şeyi koyup kaynattın mı?
Şimdi onu yapıyorum. Verdiğin tarife göre hazırlıyorum.
Heh, heh, aferin kızım, aferin. Ha bak şey, e, karanfili unutma. Böyle yuvaya ferahlık verir o. Balını da koy, diliniz tatlı olsun. Heh.
Tamam anne.
Leyla, ee, nasıl geçti ilk geceniz?
Anne, sorulur mu öyle şey?
Gelin hanım ne yapıyorsun? Yardımcı olayım.
Anneciğim şimdi kapatmam lazım. Hadi öptüm ikiniz de.
İyi, iyi, tamam tamam. Neyse tamam, gelince konuşuruz. El öpmeye bekliyoruz ha, tamam mı? Çabuk olun, geç kalmayın. Leyla, kız duydun mu?
Duydum anne, tamam.
Dur yardım edeyim.
Gerek yok, ben hallediyorum. Teşekkür ederim.
O ne ki öyle?
İlk gün şerbeti.
Ha, bizim orada da vardı bundan. Abimgil evlenince içirmişti yengem. Ama bak dur sen şimdi. Sen bunlara koy onu. Şimdi Mirza Bey'in kahve saati.
Sonra yapayım kahvesini. Önce şerbetin tadına baksın.
Baban rahmetli mürvetinizi göremedi. Sayende ben de göremedim.
Anne. Ağlayacaksan çık yukarıda ağla.
Aklım almıyor benim. Aklım fikrim almıyor. Bana gerçeği söyleyeceksin Mirza. Neden böyle yangından mal kaçırır gibi evlendiğini anlatacaksın. Yoksa babaannen mi zorladı seni ha? Aklım almıyor. Aklım almıyor benim. Sen gerçekten bu kızı istiyor musun?
Anne. İstemesem evlenmezdim değil mi? Leyla benim karım. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum bir daha. Sen niye getirdin? Kezban nerede?
Birlikte içeriz diye. Çok çalışıyorsun. Gece de uyuyakaldın. Yoruldun tabii.
Bu ne? Bu ne ya?
Ne oldu, yandın mı? Daha soğumamış mı?
Kahve sandım da içtim. Ne bu?
İlk gün şerbeti. Ağzımızın tadı bozulmasın diye. Sevmedin mi yoksa? Balı şekeri mi az olmuş? Biraz daha koyayım mı?
Ben hayatta şeker kullanmam. Ağzıma dahi sürmem. Sen bunun tadına baktın mı hiç?
Yani adettendir. Şifa niyetine, huzur niyetine içilir. Kötüymüş sahiden. Yani ben tarife göre yaptım ama keşke önce bir tadına baksaymışım. Dur ben su getireyim.
Sen bırak, bırak. Kezban! Kezban!
Buyur beyim.
Bana su getir, kahvemi de getir. Ağzımın tadı bir an önce değişsin. Şunu da dökün, kimse içmesin.
Sevmedi.
O böyle değişik şeyleri sevmez, sen üzülme.
Ne sever ne sevmez zamanla öğreneceğiz artık. Ne yapalım?